E, mahkemedekiler emir kuluydu. Tamamen emir kuluydu. Yani yukarıda verilen emirler neyse onları yerine getiriyorlardı. Şimdi yukarıdan verilen emir de neydi? Yani bunları işte göstermelik bir mahkeme yaparsınız. Bu göstermelik mahkemenin sonunda e, idam kararı vereceksiniz. Bu kesin yukarıdan verilmiş bir talimattı. Hatta biz marş söylemeye başladığımızda Baki Tuğ dışarıda bas bas bağırıyordu. Hepinizi asacağım, marş söylemek ne, neymiş size göstereceğim diye bas bas bağırıyordu. Ee, avukatlarımız çok uğraştılar onun e, zapta geçirilmesi için ama geçirmediler tabii. Yani e, bir mahkeme değildi karşımızdaki. Yani bize karşı taraf olan, bizim karşımızda işte egemenleri, sömürücüleri temsil eden bir taraf vardı karşımızda ve hep öyle davrandılar sonuna kadar. Yani.